Evet arkadaşlar. Bugün koşacağız. Nasıl olacak bilmiyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Onları daha çok yaparsanız daha çok videolar gelebilir. Evet, ben biraz hastayım. O yüzden bayağı bir like gelsin. 20.000 like gelsin bir videoya. Çünkü biraz hastayım. Evet arkadaşlar. Bugün koşacağız. Bazen arkadaşlarımı da getirebileyim. Hadi o zaman videoya geçelim. Bay bay. Geçiyoruz. Like. Geç. Evet arkadaşlar, şimdi geçeceğim. Hemen. Arama nasıl olacak? Evet arkadaşlar, beni görüyor musunuz? 3 2 1 0. Abi. Abi kalacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kalacağımı kaydım yana.